Merhabalar. Biz şu an neredeyiz? Kendinizden, işinizden ve işinizin tarihinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhaba, ben, e, Yaren, e, URLİCE Şarapçılık, e, Bağcılık ve Şarapçılık firmasındasınız şu anda. E, ben burada gıda mühendisi olarak çalışıyorum. E, sahipleri Reha Bey ve Bilge Hanım buranın. E, on beş sene, e, Amerika'da yaşamış, sonra da gelip, e, bu rüya gibi yeri <laughs> kurmuş bir çift. E, iki bin iki yılında kuruldu burası. E, ve iki bin ikiden beri de faaliyette. E, iki bin ikide bağlar kurularak, e, başladı her şey aslında. iki bin altı yılında da şarap üretim faaliyeti, e, başladı burada. E, ve o zamandan beri de şarap üretim faaliyeti devam ediyor. E, ve şu an içinde olduğumuz alanda restoran kısmı buranın. E, daha çok yeni bir kısmı burası. iki bin on yediden beri burası da faaliyette. Böyle küçük bir kompleks aslında burası. Hem şaraphane hem restoran hem tadım, e, etkinlikleri yaptığımız bir tadım odamızın olduğu, hem de satışlarımızı yaptığımız, e, küçük bir salonun olduğu bir işletme burası.
URLİCE şarap üretmeye nasıl başladı peki? Hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
E, şimdi Reha Bey ve Bilge Hanım zaten aslen İzmirli bir çift. E, ve, e, buranın, bu toprakların, bu bölgenin potansiyelini çok iyi bilen insanlar. E, yani üzüm yetiştiriciliği anlamındaki potansiyelini. Çünkü bu bölgede, e, binlerce yıl öncesine dayanan bir şarap üretim aslında geçmişi var bu bölgenin. Üzüm yetiştirme geçmişi var. Ve bu, e, tarihi bilerek buraya gelip bu işi başlatıyorlar zaten. Buranın potansiyelini bilerek. E, tabii ki çok fazla kendilerini işte, e, bağ yetiştiriciliği ve şarap üretimi anlamında yetiştirmişler, e, Amerika'dayken. E, ve, e, buraya gelip bu işi yapmaya karar vermişler. İlk şaraplık üzüm bağını kuran kişi de Bilge Hanım'ın annesi aslında burada. Küçük bir bağ olarak kuruyor. Biz o bağdan hala daha üzüm alıp şarap yapıyoruz. E, ve şey, e, burada ku-, e, yani Bilge Hanım ve Reha Bey burayı kurduktan sonra tabii ki bölgenin potansiyelini, e, bildikleri ve, e, aldıkları ürünün çok verimli ve kaliteli olduğunu gördükleri için, e, insanları teşvik etmeye başlıyorlar. E, insanlarla konuşarak vesaire. Şimdi on şaraphane var, e, Urla bölgesinde. Oldukça güzel bir destinasyon alanı oldu. Zaten biliyorsunuz Green Destinations'da, e, ilk yüz hikayeye girdik önce. Sonra da birinci seçildi Urla, İzmir, e, bağ yoluyla, e, birinci seçildi. E, dolayısıyla çok kıymetli bir bölge burası. Çok kıymetli bir iş yapılıyor burada gerçekten.
Bir gıda mühendisi olarak Urla'nın ikliminin ve toprağının şarap yetiştiriciliğine olan etkisinden biraz bahseder misiniz?
Burada aslında bu birazcık zirai <laughs> bir kısmı işin ama, eee, ben yani bir kişisel olarak da ilgilendiğim bir konu. Dolayısıyla cevap verebilirim tabii ki. Eee, şimdi Urla bölgesi teruar, eee, özellikleri anlamında şaraplık üzüm yetiştiriciliğine çok uygun bir bölge. Eee, gerek iklimi, gerek toprağı, aldığı rüzgarı, eee, çok, ııı, verimli bir, eee, bölge yani burası. Ve, eee, tabii ki ya her cins üzüm her, eee, teruara ayak uyduramayabiliyor. Ama burada özellikle Urlice'nin seçtiği üzümler, üzüm cinsleri bu teruarla çok uyumlu olan üzüm cinsleri. Dolayısıyla, eee, çok verimli şekilde üzüm yetiştirilebiliyor bu bölgede. Doğru üzümler seçilirse, doğru cinsler ve klonlar seçilirse, eee, verimli, eee, üzüm alınabiliyor burada.
Şarap türleri yetiştirilen ve kullanılan üzüm türlerine mi göre değişiyor? Siz hangi tür üzümleri tercih ediyorsunuz?
Eee, burada tabii ki şöyle, şimdi, eee, siyah üzüm de yetiştiriyoruz biz, beyaz üzüm de yetiştiriyoruz. Bağlarımız ağırlıkla siyah üzüm, siyah üzümden de kırmızı şarap yapılır zaten ve roze şarap yapılır. Beyaz üzümümüz tek çeşit, beyaz şarabımız da bizim URLİCE olarak tek çeşittir o yüzden. Eee, ama, eee, kırmızı ve beyaz şarabın aslında temel farkları biraz da proses farkları. İşte fıçıya girdi mi girmedi mi, şişede ne kadar yıllandı, taze mi servis edildi gibi farkları var. E, ama temel olarak proses farkı var tabii ki ve üzüm cinsinin farkı var. Eee, beyaz üzüm cinsleri burada özellikle bölgede, eee, Bornova misketi mesela yerel bir üzüm burada. İzmir'de yetişen bir üzüm. Dolayısıyla, eee, Bornova misketi mesela kıymetli bir üzümdür. Bizim bağımızda henüz yok. Eee, fakat diğer üreticilerde de olduğunu görürsünüz üretiminin. Biz Chardonnay üzümü yetiştiriyoruz burada. İnternasyonel bir üzüm o da. Eee, dolayısıyla, eee, biraz aslında bizim stilimiz böyle dünya şarabı, yani, ııı, dünya internasyonel anlamda tanınabilecek şaraplar üretmek yönünde bir, eee, yolculukla başlandı burada. Ama şimdi yavaş yavaş birkaç yerel üzüm de eklemeyi düşünüyoruz bağımıza.
Bölgede şarapçılık yapmanın en keyifli ve zor yanı sizce nedir?
Eee, ş-, çok güzel bir soru çünkü şarapçılık hem çok keyifli hem de çok, eee, handikapları, böyle güçlükleri olan bir iş. Eee, bir kere iklimle savaşmak, eee, yaşanan en büyük handikap burada. Çünkü son birkaç senedir böyle iklim kümülatif olarak değişiyor. Eee, sıcaklar artıyor, yağmurlar azalıyor. Dolayısıyla, e, bitkinin s-, aslında, eee, Şeyi değişiyor, yani, eee, yıllık o döngüsü etkileniyor bundan. Dolayısıyla bir kere iklimle baş etmek en büyük, eee, zorluk burada. Onun dışında, eee, çok fazla keyifli yanı var. Yani zaten bağla ilgilenmek her şeyden önce çok keyifli. Bir de bir söz vardır, şarap bağda yapılır diye. Hani, eee, gerçekten bağla güzel ilgilendiğiniz zaman, doğru muamele ettiğiniz zaman, eee, kaliteli üzüm alırsınız ve, eee, yaptığınız şarabı da sadece işte, eee, üzüm geldikten sonra işlemesi kalır içeride. Eee, ama bu aşamaların hepsi bu işin içinde olan biri için ve severek olan biri için inanılmaz keyifli aşamalardır. Ben işimi çok severek yapıyorum mesela burada. Her aşaması çok keyifli. Tabii ki zorlukları var, her işte olduğu gibi. Ama şarap işi ayrı bir keyifli çünkü, eee, ortaya çıkan ürünü sunmak, eee, beğeni almak, yorum almak, eee, bunlar, eee, işe inanılmaz keyif katan şeyler tabii ki.
Modern yöntemleri bünyenize kazandırmak adına nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi biz birazcık da aslında, eee, biz URLİCE olarak biraz daha böyle şato tipi bir üreticiyiz. Yani her şeyi kendi içimizde yapan bir üreticiyiz ama, eee, hani geleneksel yöntemlere sadık kalarak biraz da teknolojiyi tabii ki içimize alarak teknolojiyle ilerleyen bir, eee, üreticiyiz. Eee, şimdi mesela bizim kullandığımız işte, eee, özellikle beyaz ve roze şarabı, tabii kırmızı şarapta da kullanılıyor. Ba-, pres cihazı var. Bir balon pres diye geçen bir cihaz var. Bu cihaz elektrikle çalışan bir cihaz yani. Eee, üzümü preslemek için kullanıyoruz. Ama eskiden basket pres dediğimiz bir şey varmış. Tabii ki bu, e, Urla'da o zamanlarda yine kullanılan bir şey değil. O zamanlar daha böyle kaba yöntemlerle ezilme, e, üzümün ezilmesini baz alarak ben şu anda bu şeyleri konuşuyorum. E, daha kaba yöntemlerle ama nelerin içinde fermente edilmiş? Mesela küplerin içinde fermente edilirmiş. Eskiden çelik tanklar yok çünkü. Toprak, e, böyle, e, küpler varmış. Küplerin içinde fermente edilirmiş. Onun dışında, e, fıçılar yine kullanılırmış. A, e, meşe fıçılar, ahşap fıçılar kullanılırmış. E, yani yapım tekniklerine bakınca aslında eskiden, e, tabii biraz daha insan gücünün daha çok, a, e, aktif olduğu, e, daha çok elinin değdiği bir yapım süreci geçermiş. Şimdi birazcık daha cihazlardan yardım alarak yapıyoruz bu süreçleri.
Şarap üretiminde modern teknolojilerin kullanımı yaygınlaşsa da fermentasyon sürecinin temel prensipleri değişti mi?
Yani şöyle, her gün zaten yeni yöntemler çıkıyor, yeni inovasyonlar, inovatif çalışmalar, yeni cihazlar hem bağcılık hem de şarapçılıkta kullanılabilecek. Dolayısıyla bunları hani takip edip birazcık da böyle hani şey, e, teknolojiye ayak uydurmak da önemli. Ama bir yandan da hani biz özellikle böyle gelenekselliği birazcık daha koruyalım, biraz daha hani eski yöntemlere sadık kalalım, e, şeklinde ilerliyoruz. Dolayısıyla, e, hani şey, bir, bir yerden f-, takip etmek çok önemli çünkü ilham alıyorsunuz her türlü. Biz kendi içimizde bunu nasıl geliştirebiliriz diye, e, Yani istişare ediyoruz bazı şeyleri. Ama bazı yerlerde de ya biz bununla devam edelim, biz biraz da geleneksel kalalım oluyor. Eee, ama çok güzel yöntemler geliştiriliyor. Farklı tanklar yapılıyor. Mesela beton tanklar yapılmaya başlandı şimdi. Farklı etkileri var şarap üzerinde. Eee, yani bunlar takip edilecek şeyler. Biz de takibimizi sürdürüyoruz ama biraz da dediğim gibi geleneksel kısımda kalmaya devam ediyoruz.
Üzüm bağlarının geçmişi sizin için ne ifade ediyor?
Aslında şöyle, temel olarak şarabın, eee, yaşadığı hikâye, yaşadığı süreç çok fazla değişmiyor. Yani bir f eee, üzümün işlenme süreci var. İşte kırılma, sapının ayrılması, kırılması, ardından, eee, mayalanması, fermentasyon süreci. Eğer kırmızı şarap yapılıyorsa bir maserasyon dediğimiz üzümün su üzüm suyunun kabuğuyla dinlenme süreci var. Eee, yani bu süreçler hâlâ tabii ki, eee, biraz duyusal kontrollerle, şimdi birazcık da tabii ki, eee, analizlerle, eee, kontrol altında tutarak, eee, takip edebildiğimiz süreçler. Eskiden daha duyusal karar veriliyormuş, eee, diye tahmin ediyorum. Eee, yani, hani, tadına bakarak, işte, bu oldu olmadı, eee, şeklinde ilerlenerek. Şimdi tabii biraz da analizler girdi işin içine. Daha böyle, eee, kesin bir şekilde, keskin bir şekilde oldu, bitti diyebiliyoruz her şey için. Eee, ama hâlâ daha bizim için şey çok önemli. Yani duyusal olarak hazır mı? O duyusal analiz hâlâ daha var işin içinde. Bu geleneksellik de hâlâ işin içinde devam ediyor yani o şekilde.
Peki, şarap yapımında kullanılan geleneksel yöntemlerden bazılarını anlatabilir misiniz?
Yani şöyle, tabii ki, hani, mitolojik mesela şey, eee, bu konuya girerken hemen URLİCE isminin nereden geldiğini anlatayım ben. Onun da çünkü böyle tatlı bir hikâyesi var. Eee, URLİCE ismi de mesela, eee, Ka- Kadifekale'yi biliyorsunuz İzmir'de. Oranın kraliçesinin ismi Kadayfa'ymış ve URLİCE de bu, uuu, Kadayfa'nın kızı, prenses. Buraların hâkimiymiş. Yani Urla'nın eski isimlerinden biri diye geçiyor URLİCE, eee, ve buranın ismi de o yüzden URLİCE olarak seçiliyor. Şimdi eski hikâyeleri duydukça böyle insan daha da heyecanlanıyor. Çünkü gerçekten çok kadim toprakların içindeyiz ve, eee, mitolojik faktörler de çok etkili bizde bu algının ve hikâyelerin oluşmasında, buraya, eee, manevi olarak daha çok bağlanmamızda. Çünkü insan her zaman bir hikâye arar bir şeye bağlanmak için, bir bölgeyi daha çok sevmek için. Mitolojik anlamda da işte Dionysos'un hikâyesi ve, eee, bu bölgeye yakınlığı ve bu bölgede oluşu, eee, tabii ki farklı bir bakış açısı kazandırıyor bölgeye. Eee, O yüzden hani şey diyebilirim yani burada evet bir etkisi var, ııı, böyle bir hikayenin olmasının. Güzel bir etkisi, olumlu bir etkisi var diyeyim yani.
Urla şarabı deyince aklımıza gelen ilk şey ne olmalı?
Urla şarabı deyince aklımıza ilk gelen şey ne olmalı? Imm, şimdi şöyle, şimdi şarap yapımında teruar özelliklerini yansıtması şarabın çok önemli ve ön planda bir şey zaten. Urla'da sıcak iklim yaşıyoruz biz. Eee, dolayısıyla, eee, böyle güçlü kırmızı şaraplar yapılabilen bir bölge Urla özellikle. Eee, yine URLİCE özelinde konuşmam gerekirse mesela burada susuz tarım şeklini uyguladığımız için biz özellikle bizim şaraplarımız tam mahzen şarabı olurlar. Yani oldukça güçlü şaraplar olurlar ve yıllanmaları gerekir içim keyfine erişmeleri için. Dolayısıyla, eee, Urla teruar özelliklerini çok güzel yansıtan üzümler yetiştiriyor buradaki bütün üre-, üreticiler. Eee, ve Urla şarabı da artık enternasyonel olarak da tanınan bir şarap. Yani dünya da tanıyor artık Urla şarabını. Çünkü burada bütün üreticiler, e, enternasyonel, uluslararası yarışmalara şaraplarını gönderiyorlar. Kendilerini görmek için birazcık da. E, biz de gönderiyoruz. Çünkü, e, dünya çapında kendimizi görmek istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. E, çünkü dünya standartlarına uygun kalitede şarap aslında üretmek biraz da hedef. O yüzden Urla şarabı denildiğinde artık insanlar tanıyor Urla şarabını birazcık o konuda, e, o seviyeye gelinmiş vaziyette. Bu da çok güzel bir şey üret-, biz üreticiler için. E, bütün, hepimiz çok butik üreticileriz burada. Bu on şaraphanenin, e, sadece birkaçı çok büyük üretim yapıyor. Özellikle Urla Şarapçılık aramızda en büyük üretime sahip. E, fakat, e, insanlar Urla şarabını içmek için buraya gelmek zorunda kal-, kalıyor. Bu da çok güzel bir şey aslında. Turistik bir alan yaratıyor burada. E, böyle lokomotif bir se- sektör gibi zaten bu artık. E, şarapçılık sektörü Urla'da. Ardından restorancılık ve turizm, otelcilik vesaire diye de, e, Urla'yı zenginleştiren bir yapı oldu burada.
Bağ bozumu şenliklerinin size katkısı oluyor mu?
E, o festivaller aslında birazcık üzüm odaklı oluyor. E, şarap odaklı olmuyorlar. E, yani dolayısıyla hani, e, şaraphanelerin kendini tanıtma ya da işte orada şarap sunma gibi bir olanağı olmuyor zaten. Biraz da, e, bunlar birazcık da şaraphanelerin kendi içlerinde olabilen şeyler. Bir de yapılan özel bir etkinlik oluyor. E, hasat sonu etkinliği diye. Geçen sene ilk defa yapıldı. E, bu sene de yapıl-, yapılacak umuyorum.
Eee, orada bütün şaraphanelerin biraz da kapalı bir etkinlik oluyor. Bütün şaraphanelerin şaraplarının servis edildiği öyle kokteyl tarzı herkes işte hasatını bitirdikten sonra bir rahatlama, bir, eee, işte kutlama gibi bir etkinlik yapılıyor. Orada biraz da, eee, işte, eee, herkes o sene ne, nasıl geçirdi hasadını, neler yaptı, böyle paylaşımlı, etkileşimli bir, eee, etkinlik oluyor aslında. Ama böyle festivaller genelde işte bağ bozumu, üzüm odaklı, yani şarap odaklı olmuyor pek. Orada biraz daha farklı bir konsept var yani.
Eski kültür, imece usulünün Urla şarap üreticileri arasında da dayanışmasının hala devam etmesine bir vesile oluyor mu? Bağcılığın bitmeye yakın olduğu bu dönemde şarap üretimi ile Dionysos'un mirası devam ediyor mu?
Tabii şimdi zaten bu Urla Bağ Yolu Derneği var biliyorsunuz. Bu Urla Bağ Yolu dernekleşmiş vaziyette ve bu Urla Bağ Yolu'ndaki on üretici her ay toplanırlar. Eee, ve her ay toplantılar yapılır. Eee, daha iyi nasıl geliştirebiliriz bu bölgeyi? Eee, dünyaya Urla şarabını nasıl tanıtabiliriz? Ya da bölgedeki, eee, şarap servisini nasıl geliştirebiliriz? Yani şarap servisi derken işte restoranda, eee, servis edilen, tabii ki büyük restoranların sömeliyeleri var vesaire ama hani Urla şarabını, eee, daha iyi nasıl tanıtabiliriz o restoranlarda da? Bunun üzerine çok fazla çalışmalar yapılıyor ve zaten, eee, Urla Bağ Yolu'nun en büyük özelliği bütün şaraphanelerin bir dayanışma içinde olması. Yani birbirlerini destekliyor olmaları. Burada çok tatlı bir rekabet var. Yani, eee, zaten bu bölgenin en önemli ve en kıymetli şeyi de bu bence. Bütün şaraphanelerin birbirlerini destekliyor olması. Dolayısıyla hasat zamanlarında mesela bağ bozumu zamanlarında ya da işte büyük operasyonlarda, şişelemelerde vesaire, eee, biz hani, ııı, burada devamlı olarak mesela bağda çalışan sadece bir personelimiz vardır. Eee, ama hasat zamanlarında biz bir ekip toplarız ve ekiple gireriz hasata yani. beş altı kişi gireriz. Bu ekibi toplarken de birbirimize dayanışma içinde, haberleşme içinde oluruz. Böyle küçük ekipler vardır, işte köylü ablalarımız vardır. Onlarla hemen köylülerle hep böyle bir iletişim içinde, kontakta oluruz ki, e, hem biz onları destekleyelim hem onlar bizi desteklesin. O karşılıklı kazan kazan ilişkisi yaratabiliyoruz yani. Burada o da çok kıymetli. Köylünün de hani bağını kesmemiş oluyoruz. Bu toprakla ilişkisini sürdürmek üzerine bir şey, çaba sarf, sarf etmiş oluyoruz aslında. Güzel bir şey yani bu. Artık çünkü, e, bu işleri yapacak, işte hasada gireyim, budama yapayım işlerine gençler pek yanaşmıyorlar. Bunu da teşvik etmek lazım aslında. Bu da çok önemli bir nokta. Biz birazcık daha böyle işte, e, işi bilen ablalarımızla, <chuckles> teyzelerimizle devam ediyoruz şu anda. Umarım gelecek, e, dönemlerde biraz da böyle gençlerin bu işlerin içine girdiği bir, e, senaryo bekliyordur bizi. Çünkü ihtiyaç var böyle bir şeye gerçekten bu bölgede.
Hangi şarabı hangi yemekle önerirsiniz?
Hı hı.
Burada çok, aaa, bütün üreticilerin aslında farklı stilleri var. Eee, ama bizim şaraplarımızdan almak isteseniz mesela beyaz ve pembe şaraplarımız böyle oldukça meyve karakteri yüksek, asiditeleri diri şaraplar. O yüzden Ege mutfağıyla çok yakıştırdığımız şaraplar. Biraz da böyle Ege şarapları aslında. Dolayısıyla böyle zeytinyağlılarla, deniz ürünleriyle çok keyifli eşleştirdiğimiz şaraplar oluyorlar beyaz ve, eee, pembe şaraplar genelde. Eee, kırmızı şaraplarımızsa bizim birazcık daha yanında ana yemek isteyen, böyle yağlı, ııı, yemekler isteyen, yağlı peynirler isteyen şaraplar oluyorlar. Eee, aslında birazcık da şeye kalıyor, damak zevkine de kalıyor bu eşleştirme uyumları. Ama bizim özellikle bizim özelimizde ürettiğimiz şaraplar biraz daha böyle yoğun yapıya sahip, eee, tanik yapıya sahip, ana yemeklerle eşleştirilebilecek kırmızılar diyebilirim genel olarak.
Peki şarap ne zaman içilir?
Eee, şarap ne zaman içilmeli? Şarap isten yani keyifli bir anda içilmeli. Kederli bir anda içilmemeli. <chuckles> Yani, eee, şarap biraz daha gerçekten çünkü şey, sosyal bir içecek bence, eee, ve felsefik bir içecek. Yani, hani, eee, sad- herhangi bir alkol gibi değil çünkü şarabın gerçek şarap gerçekten hikâyesi olan nadir, eee, içeceklerden biridir. Aaa, o şişeye girene kadar o şarabın yaşadığı şeyleri de farkına vararak o şarabı tüketmek de çok önemli mesela. Eee, dolayısıyla, hani, eee, içerken sadece içmiş olmak için değil, o şarabı da anlayabilecek bir, eee, şeye sahipsek o anda o şarabı tüketmek çok daha farklı bir boyut kazandırıyor o şarabın içim keyfine, içim zevkine. Dolayısıyla böyle, eee, evet, birleştirici yanı çok fazla şarabın, eee, ve, eee, sosyalleşirken, sohbet esnasında, felsefe yapacakken, eee, ve dediğim gibi o şarabı anlayabilecek pozisyondayken içmek çok çok daha büyük keyif verir yani.
Sizce Dionysos günümüzde yaşamış olsaydı nerede yaşardı?
<chuckles> Çok Bilmem, Karaburun'da yaşardı herhâlde.
Urla'da yaşamaz mıydı?
Ka- Karaburun da Urla'nın bir parçası ama.
Hmm.
O yani bir yarımada sonuçta burası ve Karaburun tarafında yaşardı herhâlde Dionysos. <chuckles>
Peki neden yani?
Iıı, çünkü d- orası biraz daha engebeli. Bi- bu arada Karaburun'da çok fazla bağ yoktur ama, eee, çok güzel şarap içilecek bir yerdir orası. <chuckles>
Anladım şimdi. <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.